Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Selam arkadaşlar. Yine bir videodayız. Bu sefer balon moliler. Yanlış yaptım, yem verdim. Balıkları çekemiyoruz şu ara. Balon molilerde biliyorsunuz dişilerde sıkıntım vardı. Güzel dişiler buldum. Onlara biraz takviye yaptım. Biraz bolca yaptım takviye. Çünkü erkeklerin bayağıdır, uzun zamandır dişisizdi. Periferiler. Perifera dişi buldum bunlara. Maşallah siyahıma bakın arkadaşlar. O da dişi. Yeni aldığım dişilerden herhalde muhtemelen. Orada bir tane de erkek böyle buldum. Onu aldım. Onlar da dişiler. Bu da beyaz perifera erkeğim. Bu da dişi erkeğim. Perifera o da. Bir de onun sarısı var. Dedim ya yem verdiğim için şimdi sağ soldan yeme koşturuyorlar. Bunları aldık. İnşallah bunlardan da yavru alabiliriz. Bakacağız. İleriki zamanlarda tekrar bir video çekeriz balon molilerle ilgili. Herkese iyi hobiler arkadaşlar.